Herkese merhaba. Bugün sizlerle hem kendimiz hem de etrafımızdaki insanlar hakkında konuşacağız. Fiziksel özelliklerimizi ve duygularımızı nasıl tanıyabileceğimizi öğrenelim. Öncelikle fiziksel özellikler nedir onu öğrenelim. Fiziksel özellikler dış görünüşümüzü tanımlayan şeylerdir. Örneğin saç rengimiz, göz rengimiz, ten rengimiz ve yüz şeklimiz gibi. Aynaya baktığınızda, kendinizi gördüğünüzde bu özelliklerinizi fark edersiniz. Bir düşünün, kardeşinizin veya arkadaşınızın saç rengi, göz rengi sizinkinden farklı olabilir değil mi? İşte bu her birimizin ne kadar özel ve benzersiz olduğunun bir göstergesi. Örneğin iki kardeşi ele alalım. Biri sarı saçlı ve mavi gözlü, diğeri ise kahverengi saçlı ve yeşil gözlü olabilir. Bu iki kardeş aynı aileden gelseler de birbirinden farklı fiziksel özelliklere sahip olabilirler. Tıpkı sizin sınıfınızdaki arkadaşlarınız gibi. Şimdi biraz da duygularımızdan bahsedelim. Hepimiz mutlu olabiliriz, üzülebiliriz, korkabiliriz veya sinirlenebiliriz. Bunlar bizim temel duygularımızdır. Örneğin bir hediye aldığınızda mutlu olursunuz ama sevdiğiniz bir oyuncağınızı kaybettiğinizde üzülürsünüz. Peki kendimizi nasıl tanıtırız? Fiziksel özelliklerimizi ve duygularımızı ifade ederek. Örneğin ben kahverengi saçlı ve yeşil gözlüyüm. Futbol oynamayı çok seviyorum. Ayrıca kedilere bayılıyorum diyebiliriz. Duygularımızı dile getirmek de önemlidir. Bugün biraz üzgünüm çünkü arkadaşım hasta ya da çok mutluyum çünkü bugün oyun parkına gideceğiz gibi. Çevremize baktığımızda herkesin birbirinden farklı olduğunu fark ederiz. Ama aynı zamanda ailemizde de benzerlikler bulabiliriz. Mesela annenizle aynı göz rengine sahip olabilirsiniz ya da babanızla aynı yüz şekline. Hatta ikizler bile birbirine çok benzeseler de küçücük farklılıklar gösterebilirler. Unutmayın, her birimiz farklıyız ve bu farklılıklarımız bizi özel kılar. Dünyayı güzelleştiren de işte bu eşsiz renklerimizdir.